Merhabalar, Burcu Hoca'nın dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ondalık kesirlerde çarpma işlemi problemleri. Çarpma işlemini bir önceki dersimizde detaylarıyla sizlere anlatmıştım. Kurallarını anlatmıştım. İki yöntem şeklinde anlatmıştım. Bugün de onlarla ilgili problemler çözeceğim. Birinci soruyla başlıyorum canlarım. Tanesi bir tam, yani artık bunu bir tam %55 diye de okuyabilirsiniz. Hani ben bunu önden söylemek istedim. Ben bazen hızlı olsun diye sıkmamak için 1,55 şeklinde okuyorum ama tabii ki daha önce söylediğim yine söylüyorum. 1,55 şeklinde okunmaz. Bu doğru bir okunma şekli değil. Hani onlara da dikkat etmenizi rica ediyorum. Peki tekrar birinci soruyla <laughs> başlıyoruz. Hadi bakalım. Tanesi bir tam %55 lira olan kalemlerden 7 tane alan bir kişi kaç lira öder? Şimdi normalde siz tanesi 10 lira olan kalemlerden 7 tane alsaydınız kaç lira öderdiniz? 70 lira. Nasıl? Çarparak buldunuz. İşte normal sayılar vererek bu tarz problemlerde önce hangi işlemi yapacağınızı anlayabilirsiniz. Bunu mutlaka yapın. Sonra da o sayıyı kaldırıp gerçek sayıyı koyarak, yani ben burada 10 lira koyup çarpacağımı anladıktan sonra demek ki burada 1,55 ile 7 sayısını çarpacağımı ne yapmış oluyorum? Kesinleştirmiş oluyorum. Hadi çarpalım. Bunu 3 basamaklı, bunu 1 basamaklı sayı gibi alt alta yazarak normal çarpma işlemi yapıyorduk ve çarpma işleminde virgüllerin alt alta gelme zorunluluğu yoktu. Sanki onları basamaklıymış gibi düşünecektik. 7 kere 5 35, elde var 3. 7 kere 5 35, 3 daha 38, yine elde var 3. 7 kere 1 7, 3 daha 10 yapacak. Sonra burada virgülden sonra kaç basamağımız var? 2. Burada virgül yok. O zaman toplamda ben 1, 2 basamak sonuçtan ne yapacağım? Ayıracağım. Ve kaç lira ödenmiş? 10,85 lira ödenmiş arkadaşlar. Geldik ikinci sorumuza. Kenarları 0,4 cm ve 1 tam onda 6 cm olan dikdörtgenin alanını bulunuz diyor. Şimdi dikdörtgen alanı neydi? Kenarların çarpımıydı. Bu kadar. O zaman ben yine burada bu iki sayıyı ne yapacağım? Çarpacağım. Sanki bunu iki basamaklı, bunu da iki basamaklı gibi düşünürsek nasıl alt alta gelecek? Şu şekilde. Aralarında virgül yok gibi düşüneceksiniz ve yazacaksınız. 6 kere 4 24, elde var 2. 6 kere 0 0'dır. 2 daha 2 olacak. 1 kere 4 4, 1 kere 0 0. Bunları bir güzel topladık.
Ve sonucumuz böyle çıktı. Şimdi başlıyorum. Burada virgülden sonra kaç basamak var? Bir basamak var. Burada virgülden sonra kaç basamak var? Bir basamak var. Ben bunları toplarsam iki basamak ayırmam gerektiğine ulaşıyor muyum? Evet. O zaman 1, 2 basamak ayırdığımda cevap, yani bu dikdörtgenin alanı 0 tam %64 olacak canlarım. Görüyorsunuz, hem çarpma yapıyorsunuz hem de üstüne üstlük ondalıklı kesirlerde çarpma yapıyorsunuz. Üçüncü sorumuz, kilogramı 8 tam onda 5 lira olan üzümden 2,5 kilo alan bir kişi kaç lira öder diyor. Bakın yine burada hani çok düz bir soru sorsam size, mesela kilosu 8 lira olan üzümden 2 kilo alırsanız ne kadar ödersiniz? 16. Nasıl çarptınız? İşte olay bu. O zaman ben yine burada 8,5 ile 2,5'u ne yapacağım? Çarpacağım. 5 kere 5 25, elde var 2. 8 kere 5 40, 42 oldu. 2 kere 5 10, elde var 1. 2 kere 8 16, 1 daha 17 mi yazdım. Normal toplama işlemimizi yaptık. Sonra ne yapıyorduk? Basamaklara bakıyorduk. Birinci sayıda virgülden sonra bir basamak var. İkinci sayıda da bir basamak var. Toplam 2 basamak ayırmam gerekiyor. O zaman 1, 2 ayırırsam demek ki kaç lira ödeyeceğiz? 21 tam %25 lira ödeyeceğiz. Dördüncü soruyla devam ediyorum. Çevresi 365 tam onda 7 metre olan bir tarlanın etrafına 4 sıra tel çekilecektir. Buna göre kaç metre tel kullanılmalıdır? Şimdi dua edin, ben burada size aslında daha zor nasıl sorabilirdim? <clears throat> Bunun ne bileyim kare olduğunu söyleyebilirdim, bir kenarını verebilirdim. Sizden ekstra çevre isteyebilirdim. Şimdi burada zaten fark ettiniz mi bilmiyorum. Tarlanın nasıl bir şekil olduğunu söylemiyor. Sadece çevresi. Yani ben böyle bir tarladan da bahsedebilirim. Önemli değil. Peki <clears throat> bunun çevresi belliymiş. Çok özür dilerim. Bazen böyle sesimizde de bir ne derler ona ya? Akort mu oldu diyorlardı. Neyse şu anda diyemedim. Detone oldum. Ha, buldum buldum. Evet, detone oldum ya canlarım benim. Ne yapsın BAP Hoca? Bu kadar çok video çekince artık bir yerden sonra ses ne yapıyor? Bitiyor, tükeniyor yani. Hadi devam edelim. Şimdi bizim tarlamız çok güzel oldu ha bu arada. Gerçekten bir tarla gibi oldu. Bunun çevresi belli. Ben buna 4 sıra tel çekeceksem çevreyi 4 ile çarparsam ne kadar tel kullandığımı bulurum. O zaman sevgili ondalıklı sayımız ile ben 4'ü ne yapacağım? Çarpacağım. 4 kere 7 28, elde var 2. 4 kere 5 22 daha 22, elde yine 2 var.
4 kere 6 24, 2 daha 26, yine 2 var. 4 kere 3 12, 2 daha 14. Peki bunda virgülümüz yok. Burada virgülden sonra bir basamak olduğu için ben burada da bir basamak ayıracağım. İşte cevabımız maşallah 1462 tam 10'da 8 olacak canlarım. Bunlar hep yazılınızda da çıkabilecek sorular. Hani ayrıyeten yazılı videosu çekmiyorsunuz hocam diyenler için söylemek istedim. Beşinci sorumuz, bir kenarı 2 tam %25 metre olan karenin alanı kaç metre karedir? Şimdi önce karenin alanı nasıl bulunuyordu? Tabii ki bütün kenarlar birbirine eşitti ve bir kenarını iki kez çarptığınızda alan buluyordunuz. Evet, zor bir çarpma işlemi olacak bizler için. Ben o zaman burada 2,25 ile 2,25'i <laughs> bir güzel çarpacağım. Sanki iki tane 3 basamaklı sayıyı çarpar gibi. Başlayalım. 5 kere 5 25. Elde 2. 5 kere 2 10. 12 elde var 1. 5 kere 2 10. 11'i bitirdik. Allah'tan bu 2 bu 2 olunca aynısı olacak. 2 kere 5 10. Elde var 1. 2 kere 2 4, 1 daha 5. 2 kere 2 4. Demek ki ben tekrar 2 ile çarptığımda buraya ne yazacağım? 450 yazacağım. Güzel. Peki toplayalım. 5, 2, 6, 9, 1, 10, 5. Hadi başlayalım. Burada kaç basamak var? Virgülden sonra 2 basamak var. Burada da virgülden sonra 2 basamak var. Toplam 4 basamak ayırmam gerekiyor. 1, 2, 3, 4. Buraya koydum virgülü. İşte cevap, yani bu karenin alanı 5,0625 metre kare. Altıncı soru. Yarım litresi <clears throat> 3,2 lira olan kolonyadan 12 litre alan bir kişi kaç lira öder? Şimdi lütfen bu sorularda hani şu olaylara, kelimelere dikkat edin. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Yarım litresinin fiyatı belli mi? Belli. Peki ben buradan 1 litre fiyatını bulabilir miyim? Bence herkes bulabilir, değil mi? Yarım litre 3,2 ise ben 1 litre fiyatını bulmak için 3,2 ile 3,2'yi toplayabilirim ya da bununla 2'yi de çarpabilirim. Peki hangisi işimize gelirse? Ne oldu? 6,4 lira oldu. Bu 1 litre fiyatı. O zaman haydi ben 12 litre alıyorum ve kaç lira öderim? 12 çarpı 6,4 lira öderim. O zaman 6,4 ile çarpalım. 4 kere 2 8, 4, 12 elde var 1, 6 kere 1 6, 1 daha 7. Toplarsak 8, 6, 7. Burada virgülden sonra Herhangi bir basamak yok burada. Bir basamak var. Ben o zaman sonuçta bir basamak ayırırsam 76 tam onda 8 lira ne yapıyormuş? 12 litre kolonyayı ödediği para oluyormuş. <clears throat> Geldik 7. sorumuza. 4 öğretmen 20 öğrenci sinemaya gidiyorlar. Tam bilet 17 tam onda 5 lira. Öğrenci bileti 8 tam %25 lira ise bu topluluk toplam kaç lira öderler? Şimdi biliyorsunuz bu nasıl diyeyim? Bu tam bilet, sivil bilet, öğrenci, öğretmen. Yani bu sorular birazcık meşhur sorular ve lisede de karşınıza çıkacak olan sorular. Şimdi hadi bakalım bir başlayalım. Tam bilet ne kadarmış? 17,5 lira. Peki bu grupta kaç tane tam var? 4 tane öğretmen, 4 tane tam var demek. O zaman ben burada 17,5 ile 4'ü bir güzel ne yapacağım? Çarpacağım. Peki öğrenci bileti de 8,25 liraymış. Kaç tane öğrenci gidiyor bu grupta? 20 öğrenci. O zaman ben 8,25 ile de kaçı çarpacağım? 20'yi çarpacağım. Böylece tamların ödediği ve öğrencilerin ödediği paraları bulduktan sonra bulduğum iki sonucu da toplayarak sorumuzu tamamlamış olacağız. Hadi başlayalım. 20 elde var 2. 28 <clears throat> 2 daha 30. Elde var 3. 4 kere 1 4, 3 daha 7. Burada virgülden sonra bir basamak var. Şuradan ayırdım. Cevap ne oldu? 70. Bu tamların ödediği para. Geldik buraya. 0, 0, 0. 2 kere 5 10. <clears throat> Evet. Biliyorsunuz burada 0 olduğu için hemen çarptım. Bunları da yazdım. Şimdi kaç basamak ayıracağım? 2, 1, 2. Şurası. Öğrencilerin ödediği para da 165 lira oldu. Fark ettiyseniz bu arada virgüllerden de kurtulduk. O zaman toplam ne kadar ödemiş olacaklar? 165 ile 70'i toplar isek 235 lira öderler canlarım. 8. soruyla devam ediyorum. Ozan'ın parasının çeyreği 9 tam %75 liradır. Tanesi 2 lira. 2 liraya alışmışım ya, 2 lira 15 kuruş diyecektim. 2 tam 15 lira olan çikolatalardan 10 tane alırsa Ozan'ın geriye kaç lirası kalır? Güzel bir soru. Şimdi Ozan'ın parasının tamamını bilmiyorum. Çeyreğini biliyorum. Peki ben o zaman madem çeyreği buysa tamamını bulmak için 9,75 ile kaçı çarpmalıyım? 4'ü. Bakın BAP Hoca her zaman şunu hedefler. Yani ben burada size sadece ondalıklı kesirde çarpma olayını vermek istemiyorum. Yani bir gün bir yerde karşınıza çeyreği lafı çıktığında tamamını bulmanız gerektiğinde 4 ile çarpmanızı öğretmek istedim. O zaman hadi çarpalım. 20 elde var 2. 4 kere 7 28, 2 daha 30, elde var 3. 4 kere 9 36, 3 daha 39. Virgülden sonra 2 basamak var. 1, 2 ayırdım. 39 lira. Bu ne? Ozan'ın, değil mi? Harika. Parasının hatta tamamı. Harika. Şimdi Ozan'ın toplam diyorum ya, parasının tamamı 39 liraymış. Tanesi 2 lira 15, 2 lira 15 lira olan çikolatalardan 10 tane alırsa, hatırlayın biz virgülü sayılarda 10, 100, 1000 ile kısa yoldan çarpmayı ne yaptık? İşledik. Ben burada 2,15'li kaçı çarpacağım? 10'u. Peki 10 demek 1 0 demek, yani virgülün bir basamak sağa kayması demek. O zaman ben bunu alıp buraya koyarsam 21,5. Yani bu çikolatalara ödediği para olacak. Peki Ozan'ın 39 lirası vardı. Bunu çikolatalara verdi. Geriye ne kadar kaldığını bulmak için ne yapacağım? Çıkarma yapacağım. 39'dan 21,5'i çıkarıyorum. Hep söylemiştim. Mutlaka her basamak sıfırla tamamlanacak ve sanki 390'dan 215'i çıkarır gibi çıkaracağız. 10'dan 5 çıkarsa 5, 8 kaldı. 8'den 1 çıktı 7. Burada 1. Virgülü de olduğu hizada indirdiğimizde geriye 17,5 lirası kalırmış. <clears throat> Evet, 9. soru. Tanesi 3,6 lira olan silgilerden 3 deste. Tanesi 4,7 lira olan kalemlerden 2 düzine alan birisi toplam kaç lira öder? Şimdi deste neydi? 10 demekti. Bir deste 10 demekti. Bir düzine kaç demekti? 12 demekti. O zaman ben 3 desteye sayı olarak hangi karşılığı vermeliyim? 30'u vermeliyim. Peki tanesi 3,6 lira olan silgilerden 30 tanesi için ödeyeceği parayı nasıl bulacağım? 3,6 ile 30'u çarparak bulacağım. Çok güzel. Peki 2 düzine kalem alıyor. O zaman 2 düzine kalemde 24 tane yapacak. Peki bir tanesi 4,7 ise 24 kaleme kaç lira verdiğimi bulmak için 4,7 ile de 24'ü ne yapacağım? Çarpacağım. Böylece silgi ve kalemi ayrı ayrı ödediği paraları bulduktan sonra bunları da toplayarak toplam ne kadar para ödediğimizi bulacağız. Hadi çarpalım. 0, 0, 18 elde var 1, 9, 1 daha 10. Topladık.
Ve virgülden sonra bir basamak var. Şuradan ayırınca silgiye ödediği para ne oldu? 108 lira oldu. Buraya geldim. 28 elde var 2, 16 2 daha 18, 2 kere 7 14, elde var 1, 8 1 daha 9, 8 12 elde var 1, 10, 1 daha 11. Burada da yine virgülden sonra bir basamak var. Şuradan ayırırsam 112 tam 10'da 8'i de kime ödemiş? Kaleme. Peki o zaman kalem ve silgiye ne diyor? Ne kadar öder? Yani ben 112,8 ile 108,0'ı artık toplayacağım. 8, 10, 2, 2. 220 tam 10'da 8 lira öder. 10. soru. Açılış ücreti 5 lira olan bir taksicinin 1 kilometre için aldığı ücret 1 tam 10'da 4 liradır. Bu taksiyle 12 kilometre yol giden bir müşteri kaç lira öder? Bakın, açılış ücreti demek siz ister 1 kilometre gidin, ister 10 kilometre, ister 50 kilometre gidin. Arabaya bindiğinizde bu 5 lirayı ödemek zorundasınız. Bu demek. Açılış ücreti bu demek. Peki kilometre başına 1,4 lira ödeyeceğiz. Peki ben o zaman 12 kilometre yol gittiğimde bu 12 kilometre için 1,4 ile çarparsam ne kadar para ödeyeceğimi bulurum. Çarpalım. 8, 4, 2, 1, 8, 6, 1. Burada virgülden sonra bir basamak var. Şuraya ne yaptık? Ayırdık. Bu kilometre başına vereceği para. Ben demin ne dedim? Siz arabaya bindiğinizde bir de açılış ücreti olan 5 lirayı ödemek zorundasınız. 5'i de virgüllü yazarsak 5,0 diye yazdığımızda ve topladığımızda bu müşterinin bu taksiye ödeyeceği para 21 tam 10'da 8 lira olacak canlarım. Bap Hoca'yla mutlu sona geldik değil mi? Kendinize çok iyi bakın ve sağlıkla kalın.